Nereden bileyim oğlum? Siz Türkiye'de paraları götürürken ben gariban Mersin'de portakal bahçesine gidiyordum. Biliyorsunuz böyle videolar görüyorsunuz. İşte Avrupa'ya, Amerika'ya çıktığınızda ilk uzak durmanız gereken bizim insanlar diye. Ben sana tam tersi söylüyorum. Avrupa'ya, gurbete çıktığınızda ilk yardım alacağınız kişi bizim insanlar. Bunu unutmayın. Ha, dikkat edin. İş yapacaksanız her şey resmi olsun. Onun dışında abi ben bizim insanları seviyorum. Bunu hep diyorum zaten. Ama son günlerde bir şey dikkatimi çekti. Mesela gidiyorum, tamam mı? Birisiyle bir reklam yapacağım. Birisiyle ya da bir video çekeceğim. Video yayınlanıyor. Hemen arkasından en az 2-3 kişi. Telefonun varsa telefonla, yoksa normal yazıyorlar. Sen onunla video çektin ama onun daha önce ne yaptığını biliyor muydun? İşte onun dinsiz veya komünist veya işte FETÖ'cü veya işte şucu olduğunu biliyor muydun? Nereden bileyim kardeşim? Mesela en çok bu FETÖ'yle ilgili. İşte bu adamın, bu kadının FETÖ'cü olduğunu biliyor muydun? Nereden bileyim oğlum? Siz Türkiye'de paraları götürürken, birbirinize yardım ederken ben gariban Mersin'de portakal bahçesine gidiyordum. Yani o dediğiniz kötüyse onu ben nereden bileyim? Ancak siz birbirinizi tanırsınız. Yani ben bu şeyden çok kıl olmaya başladım. Ben de bir karar aldım abi. Bundan sonra böyle tipler bana yazarsa ben de direkt açıklayacağım. Bu doğru mu ki? Ondan sonra onlar birbirine düşsün. Mesela adam daha önce bir ortaklık yapmış beraber. Birbirine düşmüşler. Ben video yapıyorum. Hemen işte o kişinin şu şucu olduğunu biliyor muydun? Üç kağıtçı olduğunu biliyor muydun? Ya bana ne? Ben gideceğim, videomu çekeceğim. Reklamsa reklamı doğruysa, normal videosa söylediği doğru mu? Ben ona bakarım. Ondan sonra bir daha zaten o adamı ya bir kere ya iki kere görürüm ya.